Kalbimdeki atışların tek sebebi kara sevdam. Aklıma her geldiğinde yüreğime bir ateş düşüyor. Bir tutam mutluluk uğruna bin umudumu yitiriyorum. İnsanın ruhu acır mı? Benimki acıyor işte. Hani kolumu kessem ya da kalbime bıçak saplasam o kadar acıtmaz canımı. Ruhumdaki acıyı bedenimden çıkaramıyorum. Bu ne tükenmez bir yalnızlık. Derin bir boşlukta kayboluyorum. Geceler sensiz, geceler sessiz. Ay ışığı yokluğuna şahit. Özlediğim yerden kırılıyorum. Efkârım duman duman. Bu yıkılası şehir bana dar geliyor. Koskoca dünyaya sığamıyorum. Efkârım gitgide büyüyor. Nefesimde sigaramın ateşi geceyi ateşe veriyor. Dilimde yitik kelimeler, sana dair yazdığım her satır yüreğimde yankı yapıyor. Cümleler boğazıma düğümleniyor. Ruhum o kadar ağır ki bedenime sığmıyor. Unuttum demiyorum. O kadar büyük bir yalanı kağıda dökemiyorum. Yürek yangınımı içime ağlayarak söndürmeye çalışıyorum. Parsel parsel bölünmüş varlığım, duygularım bir tarafta, bedenim bir tarafta. Nefes alıyor ama yaşamıyorum. Acı yokluğun misali takılmış boynuma. Ben beni toplayamıyorum. Gece karanlık bir başıma, yalnızlığın koynunda üşüyorum. Kirpiklerim gözyaşlarımı tutamıyor. Mavi dünyamın içinde boğuluyorum. Ey hayat, daha kaç yere açacak kara yüzün bilmiyorum. Mutluluğa yoksun bir hayata yol alıyorum. Ruhumun derinliklerinde sensizlikle savaşıyorum. Tanıdık bir hüzün yüzüme karışıyor. Umut dolu düşüncelerimi zincire vuruyorum. Bütün güzel anıları dipsiz bir kuyuya hapsediyorum.
Sensizliğin restini çeken hayata boyun eğiyorum. Bir sigara daha yakıp gitmişliğine, olmayışına sövüyorum. Sövüyorum. Aklıma her gelişinde içimde bir yerler yıkılıyor. Kalbim kan revan, gözlerim sağanak, duygularım yalın ayak. Hayallerim gitgide karanlığa gömülüyor. Bir sonbaharı bitirmek gibiydi gidişin. Ey yokluğunda yok olduğum kadın, ruhum bedenime, kederim ömrüme ağır geliyor. Söyle şimdi, hangi intihar eylemi gerçekleştirsem diner sol yanımın sızıları. Gözlerinde kendimi assam, kanayan yaralarıma tuz mu bassam, yoksa kalbime bir kurşun mu sıksam, hangisi acılarıma daha çabuk son verir? Sana yar demek uçurumun kenarında bulmakmış kendimi. Acıyor yar, acıyor. Vurgun yemiş sol yanım. Ruhum acıyor, ruhum.